Sevgili hemşerilerim, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere dürüstlükten başka bir şey vaat etmiyorum. Rüşveti kaldıracağım.
Muhterem hemşehrilerim, ben fazla konuşmayı sevmem. Eğer oyunuzu bana verecek olursanız yollarınız yapılacak.
Kirazlı'yı da kazandık efendim.
Güzel.
Evet. İlçe seçim kurulundan arıyorlar başkanım.
Evet. Kesin mi? Güzel. Bu işte bitmiştir arkadaşlar. Köyler aramayı bırakın. Başardık. Partimiz büyük bir zafer kazandı. Adayımız Zühtü Kaya açık farkla başkan seçildi.
Zaten neticeden emindik efendim. Hayırlı olsun.
Ee, sayın vekilim, sizce uygunsa heyet halinde gidip yeni başkanımızı tebrik edelim.
Hayır. Adam baştan söyledi. Dalkavukluk istemem dedi. Makamına oturunca gidip usulden tebrik edersiniz. Şimdiden şımartmayalım adamı.
Haklısınız.
Haklısınız, evet.
Evet.
Sayın vekilim, benim çok önemli bir işim vardı. İzninizle efendim.
Güle güle.
Hay Allah, eve misafir gelecekti. Hoşça kalın, müsaadenizle efendim.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Ee, izninizle efendim, ben de namaza yetişeyim sayın vekilim.
Allah kabul etsin.
Müsaade ederseniz ben de
Ya,
Güle güle.
gideyim efendim.
e, müsaadenizle ben de
Görüşürüz.
Ee, ben de namaza yetişecektim
çocuğun okuluna uğrayacaktım.
Güle güle.
efendim.
İyi günler başkanım.
Güle güle. Güle güle.
Nereye?
Aa, şey içime sinmedi. Misafirleri atlatıp tebriğe geldim.
Ah, ben de yarını bekleyemedim doğrusu. Buyurun efendim, gidelim.
Siz buyurun.
Şey, geç kalmadım ya.
Sen de mi geldin?
E, evet. Biz de geldik.
Merhaba.
Hayrola?
Başkanımız evdeler mi acaba?
Başkan?
Evet.
Evet, bahçedeler efendim. Buyurun, buyurun efendim.
Sayın başkanım, saygılarımla tebriklerimi sunarım efendim.
Tebrik ederim. Sizin hemşeriniz olmaktan gurur duyuyorum.
Başkan seçilmenizdeki küçük hizmetlerimizi unutmazsınız inşallah.
Bizleri de hatırlarsınız.
Beyler, şartlarımı ne çabuk unuttunuz. Ben yağcılık istemem demiştim. Çiçeklerinizle birlikte defolun.
Ne yaptın? Kovmaktan beter ettin adamları. İtibarlı, güçlü kişiler bunlar.
Benim için sıradan birer vatandaş o kadar.
Babacığım, beni kendine danışman olarak alsana.
Laf olur. Kendi işini kendin bul oğlum.
Babam haklı. En iyisi sen Akın'ı danışman olarak al. Kültürlü, çok da yetenekli. Hı?
Madem çok yetenekli, bileğinin hakkıyla iş bulsun kendine.
Bal tutan parmağını yalar baba.
Ben o balı ne yalarım, ne de başkasına yalatırım. Başta ailem, sonra bütün hemşerilerim, namuslu belediye başkanı nasıl olurmuş görecekler. İşte o kadar.
Babam koskoca belediye reisi oldu ama kafası hala değişmedi, gördünüz mü?
Acele etme kızım. Babanız da bir insan. Hele o koltuğa bir otursun. Neler değişir neler. Çay ister misin?
Çay may istemem. Yağ çekmeyin bana be.
Öyle heyecanlıyım ki... Zühtü Bey'i seçmekle çok iyi ettiler. Çok dürüst adam. Suçun bende olmadığını o gösterecek. İnanıyorum.
Baba! Postane sana çalışmış.
Öyle mi?
Ne yapayım bunları?
Yırt gitsin.
Anlamadım.
Yırt dedim oğlum.
Kocacığım, biz hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Törene katılmayacak mıyız?
Ne töreni ya?
E bugün belediye reisliğinin ilk günü.
Yok öyle bir şey. Ben sessiz sedasız gider makamıma otururum.
Olur mu babacığım? Sen koskoca bir belediye başkanısın.
Doğru, belediye başkanıyım ama koskoca değilim. Karışmayın işime, tepeme attırmayın.
Aa, Akın, ne güzel sürpriz bu.
Kim bunlar ya?
Hülya'nın arkadaşları seni karşılamaya gelmişler.
İstemiyorum dedim ya.
Bak bu çocuk da Akın.
Kutlarım Sayın Başkanım.
Ya yapmayın dedim size, istemiyorum. Ne olur yapmayın. Ya yap.
Evet, bakın saat kaç oldu, hala yok ortada, nerede?
Aa, geliyor.
Öyle heyecanlıyım ki. Ya güya gürültüsüz patırtısız gelecekti ama...
Neredesiniz Sayın Başkanım?
Tören istemiyorum demiştim size.
Ah, Efendim, söyledim, dinletemedim. Protokol gereği. Bu kadar insanı bekletemezsiniz. Çok rica ediyorum Sayın Başkanım. Lütfen, buyurun. Çok ayıp olur sonra. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun Sayın Başkanım, buyurun.
Tebrik ederim Sayın Başkanım. Kutlarım Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, tebrik ederim. Tebrik ederiz, tebrik ederiz, tebrik ederiz efendim. İnanın çok memnun olduk. Tebrik ederiz, tebrik ederiz. Çok memnun oldum. Böyle buyurun. Hadi tebrik edin, tebrik edin, hadi.
Mesai saatinde burada ne işiniz var? Hadi herkes işinin başına bak. Hadi çabuk.
E, ne duruyoruz? Hadi, hadi içeri girelim.
Sizin ne işiniz var burada?
Ee, kutlamaya geldiler Sayın Başkanım.
Evet efendim, kutlamaya geldik.
Parti üyeleri, temsilciler.
Evet Sayın Başkanım. Kutlarız efendim.
Kutlama bitmiştir.
Evet, kut...
Herkes işinin başına. Hadi çabuk.
Peki efendim.
Ama Sayın Başkanım...
Hadi bak. Hadi. Sen de hadi.